Bir ay önce aşı oldum ama hiç düşünmedim maskeyi çıkarmayı.
Sadece yasak olduğu için, bunun da zorlu bir getirisi olduğu için takıyoruz.
Sıkıldım, şundan sıkıldım artık yani nefret ediyorum. Taksak takmasak ben artık saldım tamamen, düşünmüyorum hiçbir şey artık.
Sonbaharda maske takma zorunluluğu kalkabilir. Salgın nedeniyle vazgeçilmez haline gelen maske zorunluluğu yakında bitebilir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca maske takma zorunluluğunun bitmesinin toplumsal bağışıklığın kazanılmasına bağlı olduğunun altını çizdi.
Normalleşme adımlarıyla birlikte en fazla merak edilenlerden biri de maskelerin hayatımızdan ne zaman çıkacağı. Ancak maske takma zorunluluğunun kalkabilmesi için toplumsal bağışıklığın kazanılması gerekiyor.
Tam geçene kadar düşünmüyorum maskemi çıkartmayı.
Toplu taşımalarda takarım. Ya çünkü ben bayağıdır bir senedir hasta olmuyorum. Ve herhalde de büyük ihtimal maske yüzünden.
Kimse takmaz zaten, bunu merak da etmez kimse. Zaten yasakken taktıramadık insanlara. Kaldırınca kimse takacağım diye ısrar etmez.
Toplumun %60'ının aşılanması ve toplumsal bağışıklığın sonbaharda kazanılması hedefleniyor. Bu sayede aşı olanlar için sonbaharda maske takma zorunluluğu kalkabilir.
Kalksın çünkü inanmıyorum. Maskenin sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle takmam.
Takmayacağım.
Neden?
Dediğim gibi başından beri inanmıyorum. Aşı olduktan sonra zorunluluk olmasa zaten takmam.
Nüfusun büyük bir çoğunluğu aşılanmışsa, iki aşı olmuşsa ve olabildiğince ölüm vakaları ve hasta sayıları azaldıysa mutlaka çıkartırız.
Şimdi gözler Eylül ayında maske zorunluluğunun kalkıp kalkmayacağında.